Herkese merhabalar. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Benim en çok tutan turşum jalapeno turşusu. Videosunu yeniden çekiyoruz. Değerli arkadaşlarım şöyle şu şekil dilimliyoruz. İster yatay şekilde dilimleyebilirsiniz, ister böyle düz şekilde dilimleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunu böyle doğradıktan sonra soğuk suyla, özellikle söylüyorum soğuk suyla bunu bir üç veya dört saat falan suda bekleteceğiz. Tekrar o suyunu süzdürüp kuracağımız turşu kabımıza alıp turşumuzu kuracağız. Şimdi şöyle gösterelim. Doğrama şeklimizi de ister şöyle yatay doğrayabilirsiniz, ister düzgün doğrayabilirsiniz. O tercih size kalmış arkadaşlar. Bu yöntemle de yaptığınız zaman çok böyle acı sevmeyenler için arkadaşlar jalapeño'nun acısı o zaman gidiyor. Değilse böyle düz kurduğumuz zaman normal suda bekletmediğimiz zaman bayağı bir acı oluyor. Acı severler için o yöntem iyi ama çok acı yiyemeyenler için de bu yöntem harika. Hemen şöyle doğruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar daha çok sos tariflerim, turşu tariflerim daha önceki videolarımızdan bakarsanız sos tarifleri, turşu tarifleri oradan izleyebilirsiniz. Tam tarhana mevsimi, iki tane tarhana videom var. Onları kaçırmazsanız sevinirim. Çok harika, lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bir şekilde doğradım. Arkadaşlar dipnot olarak da bir, ben eldiven giymeden yaptığım için ellerim biraz yanmaya başladı. Siz eldivenle yaparsanız elleriniz acıdan yanmaz. Şimdi bunu bir güzel suyunu döküyoruz. Soğuk su olması lazım arkadaşlar. Bunun üstünü bir güzel kapatalım. üç veya dört saat bekleteceğiz. Ondan sonra turşumuzu kuracağız. O maksat içindeki o acı sevmeyenler için arkadaşlar o suyu dökeceğiz ki çok acı olmasın. Ee, bu yöntemle de çok çerez gibi güzel bir turşumuz oluyor. Şimdi bunu beklemeye bırakıyorum. Turşumuz bekledikten sonra görüşmek üzere.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şu suyunu da şöyle bir poşet giyerek güzel şöyle küçük, bu biberimiz bir kilogram arkadaşlar. Şöyle güzel kabıma aldım. O kalma, e, bu şu fazla gelenleri de diğer turşu kabıma aktaracağım. Şöyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir yemek kaşığı kadar limon tuzunu ekliyoruz. Ondan sonra kalın tuz atacağız arkadaşlar. Bir buçuk bardak su bardağı sirke koyacağız. Üstünde suyla doldurup turşumuzu kapatacağız. Yemeğe hazır olacak arkadaşlar. Hemen sirkemizi hazır edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sirkemizi ekliyoruz arkadaşlar. Bir buçuk bardak dedim ama şöyle sirkemiz az kalmış, bir su bardağı dolduruyorum. Bu bir kiloya bir su bardağı yeter, kafi gelecektir. Şöyle üstünü de suyla dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi. Dilediğiniz kadar da sarımsak ekliyorsunuz arkadaşlar. Sarımsak oranını siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen sarımsaklarımızı da hazırlayalım. Şöyle ben sarımsağı koydum oraya. iki yemek kaşığı kadar da kalın tuz koydum arkadaşlar. Tuzu da böyle çok zehir gibi değil de yiyebileceğiniz şekilde onu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sirkemizi, sarımsağımızı, limon tuzumuzu ekledik. Ben malzemeleri açıklama kısmını da yazacağım. üç dört adet arkadaşlar büyük diş sarımsak doğradım üstüne. O siz kendi isteğinize göre de ayarlayabilirsiniz. Turşumuzu şöyle de gösterelim. Böyle bu yöntemle yaptığınız zaman güzel, böyle çok fazla acı olmadığında daha güzel olur arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Şöyle gösterelim. Şurada birkaç daha da kaldı arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, şöyle elinize bir poşet giyerseniz ellerinizi yakmaz. Çünkü jalapeno bayağı bir acı bir turşu. Güzel kapağımızı da kapatıyoruz. Turşumuz yemeğe hazır olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Malzemeleri tekrar söylüyorum. Açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalında kalın.